Tekrar karşınızdayım. Bu videolara kısa videolar dememizin sebebi arkadaşlar, hikaye temelinde herhangi bir şey anlatmadığı ve direkt spesifik bir item'ı almaya yönelik olduğu için kısa videolar olarak adlandırıyoruz. Bu videoda da arkadaşlar platin kupa almak için toplamamız gereken şeyler var. Bir tanesi de bu summon. Bu mimik tarzındaki summonlardan 6 tane toplamamız gerekiyor ki ben 3 tanesini oyunu oynarken almışım. Geri kalanlarını da münferit olarak gidip ayrıca toplamamız gerekiyor. O yüzden bu şekilde kısa videolar halinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu an alacağımız summon'un ismi de Legendary REDMANE Knight. Okuyla size eşlik eden bir summon arkadaşlar bu da. Tabii darda kalırsa kılıcıyla da size yardımcı oluyor ama ana özelliği okun da olması. Bu arada canlı yayınlarımızın tamamında arkadaşlar canlı sohbet uygulamamız açık. Bizim de canlı sohbet aracılığıyla ister bu oyun hakkında ister herhangi bir konu hakkında sohbet edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu nereden aldığımızı da bu arada haritada size göstereyim arkadaşlar. Normalde bunu aldığımız yer burası. Yani Khalid'de. Ama Khalid'de arkadaşlar olduğum noktaya buradan, buradan ya da buradan gelemiyorsunuz. İlginç bir şekilde Radahn'ı öldürdüğünüz yere gelip buraya ışınlanıp buradan atla buraya kadar geliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yeri boş yere başka yerlerde aramayın.
Neredeyse bosslara tek atacağım. Şuradakilerle uğraşamıyorum ha.
Bu kapıyı açtıktan sonra arkadaşlar aşağı atlayacaksınız. Sonra doğruca karşıdan geçip karşıda açılan bir kapı var az önceki çalışmayla açtığımız. Oraya geleceğiz. Bu kapıdan içeri geçince arkadaşlar zaten karşımızda boss gelecek.
Ha, şükür ya. Arkadaşlar Redmane Knight Ogha'yı bu şekilde alabildik. Bir tane de Golden Seed aldık arkadaşlar ama 5 tane olmadıktan sonra bir işe yaramıyor biliyorsunuz. Oyunun ilerleyen seviyelerinde alabileceğiniz bir şey arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Benim level 225 ve alana kadar <laughs> hakikaten biraz zorlandım, öyle söyleyeyim. Yani yayın da beklediğimden çok daha uzun sürdü arkadaşlar. Normal şartlarda ben bunu 3-4 dakika içerisinde almayı planlıyordum. Ama gördüğünüz gibi 14 dakikalık bir videoda alabildik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.